Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli jinekolojik onkoloji cerrahisi uzmanı Doktor Harika Yumru Çeliksoy, 1 ila 31 Ocak Serviks Farkındalık Ayı kapsamında hastalığa dikkat çekerek bilgilendirmelerde bulundu.
Kanseri yapmıyor. Bazıları daha riskli ve bu riskli olan tipleri taranıp saptanabiliyor. Saptandığında jinekolojik onkoloğa ya da bu konuda tecrübeli bir kadın doğuma yönlendiriliyor hastalar ve kolposkopi denen bir yöntemle bazı boyalar yardımıyla mikroskopla büyüterek rahim ağzına bakıyoruz ve kansere giden bir lezyon varsa bunu saptayıp biyopsi alıp ve sonrasında bunu tedavi etmemiz mümkün oluyor. Nasıl ki hastalar meme kanseri için mamografisini, meme ultrasonunu rutin yaptırıyorsa rahim ağzı kanseri için de bu HPV virüsünü 5 senede bir yaptırmaları gerekiyor. İkinci bir şanslı olduğumuz nokta da HPV virüsünün aşısı mevcut. Özellikle genç kadınlar bu virüse yakalanmadan bu aşıyı yaptırırsa %90'a varan oranda rahim ağzı kanserini önlemiş oluyor. Rahim ağzı kanseri önlenebilir bir kanser. Bu açıdan farkındalık oluşturulması çok önemli ve bu hastalığı elimine etmek mümkün. Eğer rahim ağzı kanserini yakalandıysanız bunun yine tedavisi mümkün. Cerrahi ya da ışın tedavisi şeklinde iki seçeneğimiz mevcut. Bu kadın doğum doktoru ya da jinekolojik onkolog tarafından muayene edilip tedavisi ona göre düzenleniyor.